Rüyada yeni bir ilişki görmek ne anlama gelir? Aşk, heyecan ve umut dolu yeni bir ilişki rüyalarımızda da belirerek bize önemli mesajlar verebilir. Rüyada yeni bir ilişkiye başlamak genellikle olumlu anlamlar taşısa da rüyanın detaylarına ve kişisel yaşantınıza bağlı olarak farklı şekillerde yorumlanabilir. İç dünyanızda sevgiye, bağlılığa ve paylaşıma olan özleminizi yansıtabilir. Bu rüya yalnızlıktan kurtulma, duygusal ihtiyaçlarınızı karşılama ve hayatınızı birisiyle paylaşma arzusunu gösterebilir. Aynı zamanda kendinize olan güveninizi artırdığınızı, yeni deneyimlere açık olduğunuzu ve kişisel gelişiminizde yeni bir aşamaya geçtiğinizi de ifade edebilir. Ruh eşinizle buluşma, tamamlanma ve bütünleşme yolunda ilerlediğinizi işaret edebilir. Bu rüya, evrenin size yeni bir kapı açtığını, sevgi enerjisine daha fazla odaklandığınızı ve ruhsal olarak gelişmek için fırsatlar yakaladığınızı gösterebilir. Bazı kültürlerde bu rüya, evlilik, aile kurma ve toplumsal statünün yükselmesi ile ilişkilendirilirken, bazı kültürlerde ise mutluluk, bereket ve refahın habercisi olarak görülür. Dini inanışlarda genellikle hayırlı bir eşle evlenmek, aile kurmak ve neslin devamı ile ilişkilendirilir. İslam'da rüyada evlenmek veya yeni bir ilişkiye başlamak, hayırlı bir kişiyle karşılaşmaya, mutlu bir yuva kurmaya ve Allah'ın rızasını kazanmaya işaret edebilir. Eksik yanlarınızı tamamlama, bağımlılık ilişkilerinden kurtulma ve daha sağlıklı ilişkiler kurma yolunda ilerlediğinizi gösterebilir. Bu rüya, geçmişteki ilişki travmalarını aşma, kendinizi sevme ve kabul etme yolunda ilerlediğinizi de ifade edebilir. Hayatınızda yeni bir döneme girdiğinizi, değişime hazır olduğunuzu ve yeni fırsatları değerlendirmek için cesaret bulduğunuzu gösterebilir. Bu rüya, kendinizi geliştirme, potansiyelinizi ortaya çıkarma ve daha mutlu bir yaşam sürme yolunda ilerlediğinizi ifade edebilir. Rüyanızı yorumlarken yeni ilişkinin nasıl olduğuna, partnerinizin kim olduğuna, hissettiklerinize ve rüyanın diğer detaylarına dikkat etmek önemlidir. Örneğin, tutkulu bir aşk yaşamak, sakin ve huzurlu bir ilişkiye başlamak veya eski sevgilinizle yeniden bir araya gelmek gibi farklı ilişki türleri farklı anlamlar taşıyabilir.